Of. Orhan!
He?
Ya burada çok az balık var. Sende ne var ne yok?
Ben de bir yengeç, bir tane de balık var.
E o kadar kime yetecek daha? E yapacak bir şey yok. Bunlarla idare edeceğiz artık.
Aynen. E bir daha atarız zaten.
Aynen, tamam.
Hmm. Cevat çok güzel oldu. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun reis.
Bebeğimiz için. Minik reisim için de.
Yavrum, ben balık yemeyeceğim.
E ne ettin Mukaddes Hanım? Oh. Çıkacak gene böyle benekler yüzünde.
Çıksın. Çilek gibi olurum, çok güzel olurum ben öyle. Babaanneyim ya ben. Küçük Mukaddes'in babasını ben doğurdum ya.
Ben hepinize çok teşekkür ederim. O kadar güzel bir ailem var ki. O kadar şanslıyım ki.
Bu halimle böyle bir yerde bana kendimi o kadar güzel hissettiriyorsunuz ki hepiniz.
O şimdi evde olaydık ben size ne mantılar açardım, ne sarmalar ederdim.
Ben de size şarkılar söylerdim.
Sen gene de söyle. Belki ev gibi olur. Olur belki.
Havasına, suyuna, taşına, toprağına bin can feda olsun bir tek dostuma. Her köşesi cennetim, ezilir yanar içim. Bir başkadır benim memleketim. Mecnun'a, Leyla'sına, erişilmez sırrına. Sen dost ararsan koş Mevlana'ya. Yeniden doğdum dersin, derya olur gidersin. Bir başkadır benim memleketim. Lay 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 lay. La la lay lay la la lay lay. La la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la ray ray da ra ray ray. Bir başkadır benim memleketim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.